Merhaba. Bugün yatırım yapmanın psikolojisi hakkında konuşacağız. Yatırım, sadece para kazanmak değil, aynı zamanda zihinsel bir yolculuktur. Peki, bu yolculukta nelere dikkat etmeliyiz? Birinci, duygularınızı kontrol edin. Piyasalar dalgalandığında paniğe kapılmak yerine soğukkanlı kalmak önemlidir. Unutmayın, ani kararlar genellikle yanlış kararlardır. İkinci, uzun vadeli düşünün. Kısa vadeli kazançlar cazip gelebilir, ancak büyük kazançlar sabır gerektirir. Hedeflerinizi belirleyin ve bu hedeflere sadık kalın. Üçüncü, bilgi ve araştırma, bilgi güçtür. Yatırım yapmadan önce mutlaka araştırma yapın. Piyasaları, trendleri ve potansiyel riskleri iyi analiz edin. Dördüncü, çeşitlendirin, tüm yatırımlarınızı tek bir yere bağlamayın. Çeşitlendirme, riskleri dağıtarak daha dengeli bir portföy oluşturmanıza yardımcı olur. Beşinci, kendi stratejinizi belirleyin. Başkalarının tavsiyelerine körü körüne uymak yerine, kendi stratejinizi oluşturun ve bu stratejiye bağlı kalın. Yatırım yaparken zihin sağlığınızı koruyarak daha bilinçli ve başarılı adımlar atabilirsiniz. Bu videomuzu beğendiyseniz, lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.